Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Toca Life World ev turu yapıyoruz. Bunun karavan turunu yapmıştım. Ve şimdi ev turunu yapıyorum çok hızlı bir şekilde. Aralarında çok az süre olacak o yüzden. Ve bu video yani tahmin ettiğinizden çok daha detaylı olabilir ve anlalı bol sohbettir çünkü burası. İlk olarak bunun amacı sadece ve sadece estetik. Gerçekten hiçbir amacı yok yani.
Evet öyle koydu boş boş dursun diye. Oh.
Estetik amaçlı, estetik estetik kanka. Dur, bu kankam değil bu arada, kuzenim. Biz bunun aynı evde kalıyoruz oyunda. Burada bir tane böyle bir yaprak var.
Estetik.
Ben bu yaprağı çok sevmiştim. Aslında arkadaşlar benim evime canım <laughs> uzaktan kuzenim böyle bütün eşyaları bedavadan yapacaktı, buradaki bütün eşyaları. Yanlışını yaptığı için sadece paralı yerler var. Mobilyaların fakir mobilyaları.
Ya.
Ama inşallah yapacak yani bir 9-10 gün sonra biz Umre'den dönünce. Burada gördüğünüz gibi
Umre'deyiz şu anda.
şekerler var çocuklar yesin diye.
<laughs> O çocuklar şekerleri çalalım mı?
Hayır. Burada bir tane su yeri var. Bunu niye koydum? Hiçbir fikrim yok ya.
Estetik amaçlıydı.
Sus sus.
<laughs>
Burada bir tane ışık var. Zil. Çok detaylı oldu.
Estetik dursun diyor o ışık. Hiç açmıyor.
Açalım.
Elektrik faturası da olur diyor.
Sen burada kal. Sen burada kal. <laughs> Oyun olduğu için kapıdan geçtim. Evcil hayvan yatağı. Bizim evcil hayvan neredeydi? <laughs> Çantalar sığmadılar da odalara. Bizi buraya koyduk. Bu ev kartı, bu da karavan kartı.
<laughs>
Anahtar ve kulaklık. Kulaklığı koyacak bir yer koyamadığım için orada.
Kulaklık koyacak bir yer bulamadığım için orada. <laughs>
Dizi keyif yapmak için burası.
Bir sürü kitap. <laughs> Çok okuyoruz.
Kağıtlar falan var. Bu eşyaları yerleştirmeyi bekleyenler.
Kapat, kapat yavrum. Aha düştü.
Yerleştirmeyi bekleyenler. Ben onları yerleştireyim zanniyordum. Biz sizle beraber karşılaştık. Kedimiz.
Neyse.
Burası kedi alanımız gördüğünüz gibi. Şu da arkadaşlar.
Klima.
Ne yapabilirim ki yani?
<laughs> Ay düştü klima.
Hiçlikten iyidir.
<laughs>
Hiçsiz mi kalayım?
Neyse kedi eşyaları filan.
Bunlar da
Bahçede hayvan gibi bir fener.
öylesine duruyor.
Bu arada stüdyoda var bizim. Orayı da aslında ikinci, üçüncü parta tanıtacaklar. Evet aslında stüdyo tanıtımı da gelsin arkadaşlar. Bir dakika bir şey olur o zaten. Short yayınlarız.
Burada bunlar var. Çünkü stüdyo zaten çok kısa bu. Çünkü canım kardeşim yaptı. Hiç kullanmıyorum. Burada bir tane yemek tarifi kitabı var.
Ama kameralar doldurdum. Doldurdun mu?
Yani gerçekten bütün kameralar orada olabilir. Burada tost makinesi ve kahve makinesi var. Mutfağı burada yapmak için bayağı özendim. Bence çok güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz mutfağım hakkında?
Aa, o power cup yok. Şu sarı kaplar dışında her şey çok iyi. Hani niye bir insan mutfağında böyle bir kap olur ki anlayamıyorum.
Çünkü mısır.
Keyfi.
Evet, bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben kutudaki eşyaları buraya yerleştirmemiş gibi burayı da tanıtacağım.
Ne ya?
Yani burası az önce gördüğünüz gibi boştu. Ben yani yerleştirdim. <laughs> Çünkü gönlüm el vermedi burayı boş tanıtıp oradaki kutunun dolu olmasına.
Oturma odasını tanıt.
Burada benim çok sevdiğim Çin yıl dönümü mü, Japonya mıdır, ne ülkesi olduğunu bilmedim.
Çin.
Ne eşyası bir olmadım. Ama çok sevdiğim temadaki eşyalar var. Çok seviyorum ben bu temayı ama adını bilmiyorum.
Çin.
Çin seçilmiş, tamamdır. Burada devasa bir yemek masamız var ama sadece 4 sandalye var. Gene hayvan alanı, piknik sepeti. Bakın şimdi bunu da bu aldırdı. Canım kuzenim aldırdı.
Ya sus be.
Şu an videoda yok, onu da ben seslendiriyorum.
Kardeşim seslendiriyor ama da kendim seslendiriyorum diyor.
Şu kütük.
Sanki çok uğraşıyor ya.
Burada çok estetik duran ve çok sevdiğim kütüğüm var.
Küçüksüz olmaz. Küçük. Oh güzel küçük. Seni çok seviyoruz küçük.
Onu ben çok seviyorum ama gerçekten. Burada bir tane ağacı sulamak için bir yer var. Yoga malzemelerim.
Yoga malzemeleri. Evet, 7/24 yoga yapıyor. Çok çirkin. <laughs> Kanka bir şey demedim. Evet, oturma odası.
Burada PlayStation ve şunu koydum zaten sadece. Bir de şu koku var. Yani çok bir şey koymadım arkadaşlar.
Aa, şu stüdyoyu üst kata götür.
Aa, asansörü tanıtak.
Heh, şunu da üst kata götürecek Ayşe.
Asansörü tanıtak. Asansörümüzün arkasında şöyle hoş duran bitkiler var. Size göre hoş durmayabilir ama bana göre hoş duruyor. Aslında bu burada duruyordu ama ben bunu yazın geldiği için klima olarak kullandım.
<laughs>
Yani arkadaşlar hiçlikten iyidir bende. Bence yani kimse de yok. Bende var mı?
İki kamerayla dolaşıyoruz. Çok mantıklıyız.
Ama bu kapalı, bu açık. <sighs> Şimdi burada bir cadı süpürgemiz var. Bunu çok seviyoruz ve estetik duruyor. Burada da böyle bir yer var.
Onun yerini ben gösterdim bu arada. Elif'le biz videoda karşılaştık da kendimiz yaptık gibi yani. <laughs> Kendim gösterdim arkadaşlar. Hani gidip öyle Elif'le TikTok'ta gezinirken karşımıza çıktı. Ben de Ayşe'ye yetiştirmedim yani. Yok öyle şeyler. Merak etmeyin. Ha.
Burada benim odam var. Kimin odasından başlayalım kanki? Benim odamdan, benim odamdan, benim odamdan, benim odamdan, benim odamdan.
Kanka. Benim odamdan. Tamam.
<laughs> Şunu şuraya koyalım. Burada yemek yeri var. Ay dur, şurası kapatak. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sabahları yatakta kahvaltı etmek istersen diye kendime böyle bir şey aldım.
Ne kadar da.
Şurada misafirler için yer yatak var. Gene ben havalara uçuyorum. Havalara.
Göklerdeki kartal gibiydi.
Tablet telefon kutusu. Bir tane poster var.
<laughs>
Bunda ne var ya? Ha, tacım varmış.
Ha, taç mı?
<laughs> Haberim yok.
Kraliçe tacı neyse.
Burayı takmayın, benim küçücük oyuncaklarım.
<laughs>
Burada böyle bir alan var. Gördüğünüz gibi zımba falan var. Ne alaka hiç bilmiyorum. Sormayın o yüzden.
Kopya.
Bunlar var yani. Normal klasik bir dekor eşyaları işte. Bu balkonu doldurmak için elimizden gelenin en iyisini yaptık bence.
Ya.
Şunu hele almak için şu. Bir dakika dur göstereyim. Şunu almak için canımızı verdik biz. <laughs> Burada işte eğlence alanı gibi bir yer var yani. Şunu şuraya, şunlara bulana kadar canım çıktı ve bir evde niye iki tane mini buzdolabı var? Bir mi iki mi tane var ya?
Burası boş. Bir şey koymak istemedik. Çok dolu olmasın diye.
Elif'in odası dolduracak bir şey bulamadık yani.
Mesela bu kızın odası dolmuyor. Aslında çok fazla eşyası var ama siz uzaktan bakınca yani oda büyük olduğu için oda çok boş, kendine çok oda kendine çok eşya almış gibi görünüyor ama.
Hayır, ödül bile koyduk gereksiz.
Burada giyinme odamız var. Dağınık biraz. Var sadece burada.
Hey, merhabalar, ben Çimişir.
Yazlıklarımız, gözlüklerimiz, makyaj malzemelerimiz, tokalarımız.
<laughs> Bakmayın toka kutusuna.
Altta pijamaları var. <laughs> Evdeki en çok pijamaya sahip ev bizdedir. Yani burada kışlıklar var.
<laughs> Kalk çıkarıyor.
Bir de böyle bir pijama şapkası var.
Şöyle biraz yukarıya bas.
Böyle bir dekor ürünü yaptık biz de.
Çok tatlı.
Aslında bunları biz aldık. Sonra koyacak yer bulamadık. Böyle, böyle çantanın arasına doldurduk.
Vallahi bütün çantaları çiçek doldurup duruyor bu deli.
Bu da robot süpürge.
Hı.
Banyoyu hiç tanıtmayalım ya. Ben hiç tanıtmayalım kanka.
Evet, bence de. Banyoya sığacağız diye elimizden geleni yaptık ama sığamadık.
Hatta belki banyoyu bunun odasıyla değiştirebilirim. Yani öyle bir fikir var aklımda. Kanka ama senin odan zaten sığmıyor. Yani ay sığmıyor derken dolmuyor kanka senin odan.
Işık gel kız sen ölmüş.
Tamam. Tarak kutusu. <laughs> Tarak için özel kutu kanka. Burada bakım kremlerimiz falan filan var. Burada maskelerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bornozlarımız var. Ben bakım yapmayı çok severim. Yani banyomuzda klasik bir banyo. Birazcık dolu bir banyo sadece. Şimdi videoyu nerede bitirek? Burada bitirek. Ya da dur. Evet arkadaşlar, bizim bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.
Bye.
Bye. Bye.